Hiç kendini tam bir şeyin eşiğindeyken geri çekilirken buldun mu? Bir fırsat, bir karar, bir değişim ama bir ses yapamazsın dedi. Bu ses dışarıdan gelmedi, senin içindendi. Peki bu sesi kim konuşuyor? Gerçekten sen misin? Yoksa zihnin seni sabote eden tarafı mı? Zihnin kendini sabote etmesi insan psikolojisinin en karmaşık ve zorlayıcı yanlarından biridir. Çoğu zaman kendi başarılarını engelleyen, kendine zarar veren düşünce ve davranış kalıplarını fark etmek bile güçtür. Çünkü bu sabotaj çoğunlukla bilinçaltında gizlenir. Peki neden bazen kendi ve en büyük düşmanımız biz oluyoruz? Bu sorunun yanıtını ve çözüm yollarını anlamak, kişisel gelişimin ve ruhsal sağlığın temellerinden biridir. Peki zihinsel sabotaj nedir? Zihinsel sabotaj, kişinin kendi bilinci veya bilinçaltında kendisine karşı bilinçli ya da bilinçsiz şekilde engeller koymasıdır. Bu engeller başaramamak, yetersiz olmak, değerli olamamak gibi olumsuz inançlardan beslenir ve çoğu zaman derinlerde yatan kaygılar, korkular ve travmalar tarafından tetiklenir. Sabotajın kökenlerini ele aldığımızda geçmiş travmalar, çocuklukta veya hayatın herhangi bir döneminde yaşanan olumsuz deneyimler özdeğer algısını zedeler. Mükemmelliyetçilik ve yüksek beklentiler, mükemmel olmak zorunda hissi, başarısızlık korkusunu körükler. Bu da ağır bir zihinsel yük yaratır. Değişim korkusu, konfor alanından çıkma ve bilinmeyene adım atma anında zihninde direnişi doğurur. Başarı korkusu. Bazı insanlar başarıya ulaştığında getirilerine ve beklentilerine karşı korku yaşar. Bunu engellemek için bilinç dışı sabotaj yapabilir. Sabotaj döngüsünü kırmak için ilk yapılması gereken şey bu döngüyü fark etmektir. Örneğin bir proje başlatmak istediğinde yaşadığın erteleme, kendini sürekli yapamam demen ya da kendini suçlaman zihnindeki sabotajın işaretleridir. Bu döngüyü fark etmek için kullanabileceğin pratik yollar: güne başladığında ya da zorlandığında hissettiğin olumsuz duygu ve düşünceleri günlüğe yaz. Hangi düşünce seni geri çekiyor? Başaramamam, yeterince iyi değilim, çok zor gibi düşünceleri hemen yakalayabilirsin. Tekrarlayan davranışlarını gözlemle. Aynı tür kaçınma ya da erteleme davranışları hangi şartlarda ortaya çıkıyor? Farkındalık, kendine karşı dürüst olma ve bu kalıpların farkına varmak mücadelede ilk adımdır.
Başarısızlığı yeniden tanımlamak ve gelişim alanı olarak görmek. Çoğunlukla sabotajın arkasında başarısızlıktan korkma vardır. Oysa her başarısızlık öğrenme ve büyüme fırsatıdır. Başarısızlığı ben başarısız bir insanım şeklinde değil, bu konuda daha çok öğreneceğim şey var olarak görmek gerekir. Başarısızlıkla sağlıklı ilişki kurmak için hatalarını araştırabilirsin mesela. Her hata sana ne öğretti? Hangi becerilerini geliştirmen gerekti? Bu yaklaşım zihnini olumlu yönde değiştirecektir. Küçük başarılarını kutlaman gerekir. Büyük hedeflere ulaşamasan da yolda attığın küçük adımları takdir et. Esneklik geliştirebilirsin. Örneğin hedeflerine ulaşmada yaşadığın aksilikleri yeni planlar yapman için fırsat olarak gör. Olumsuz inançları ve iç sesleri değiştirmenin yolları var. Bunlar zihnimizde çoğu zaman içsel bir eleştirmen vardır ve bu sesler çoğunlukla çok serttir ve genellikle negatiftir. Onları dönüştürmek, sabote eden düşünceleri azaltmak için önemlidir. Uygulanabilecek yöntemler vardır. Bunlar olumsuz düşünceyi incele. Bu düşünce gerçek mi? Gerçekten bana ait mi? Bu düşüncenin kanıtı ne? Bu düşünce nereden geldi diye bir sorgula. Alternatif pozitif düşünceler kurgula. Örneğin henüz başaramadım ama öğreniyorum. Zorluklar beni güçlendiriyor gibi destekleyici ifadeler oluştur. Öz şefkat uygula. Kendine tıpkı bir dost gibi yaklaş. Sert yargılar yerine anlayışı arttır. Hedeflerini bölmek ve gerçekçi planlar yapmak için de büyük hedefler bazen motivasyonu kırar ve tükenmişliğe yol açar. Zihinsel sabotaj da bu anlarda artar. Bu yüzden hedeflerini küçük parçalara bölmek, her adımda başarıyı deneyimlemene imkan verir. Etkili hedef belirlemen için SMART metodu kullan. Hedeflerin spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamanlı olsun. Küçük adımlara odaklan. Mesela bir sayfa yaz, ulaşılabilir parçalar oluştur. İlerlemeni takip et. Her başarıya not al ve zorlandığında geriye dönüp motivasyon kazan. Destekleyici çevre ve potansiyel yardımın önemi de vardır. Zorluklar karşısında yalnız kalmak, zihninin seni sabote etme olasılığını artırır. Doğru destek sistemini oluşturmak hem motivasyonu hem de psikolojik dayanıklılığı güçlendirir. Sosyal destek için yapılması gereken bazı adımlar vardır. Bunlar pozitif insanlarla zaman geçirmek, seni dinleyen, anlayan ve destekleyen kişilerle çevreni oluştur. Destek talep etmekten de asla çekinme. Gerekirse profesyonel yardım al, psikoterapi, koçluk ya da danışmanlık gibi düşünebilirsin. Ortak hedefler belirleyen gruplara katılabilirsin. Aynı yolda yürüyenlerle deneyimlerini paylaşabilirsin. Sabotajın sağladığı gizli kazançları anlamak için de Sabotaj davranışlarının ardında çoğunlukla bilinçaltında bir koruma mekanizması vardır. Zihin seni hayal kırıklığında ya da başarısızlığın getireceği acıdan korumak için engeller çıkarıyor olabilir. Bu kazançları incelemek için hareketsiz kalmanın ne gibi faydalı yanları var? Hata yapmazsam eleştirilmem gibi düşünceler olabilir. Bu koruma isteği hangi korkuya dayanıyor? Başarısızlık mı? Yeterince iyi olamama mı? Farkındalıkla bu döngüyü kır. Koruma sağlarken seni nasıl sınırlandırdığını gör. Zihinsel gerilimi azaltmak için dikkatini dağıtmak oldukça önemlidir. Zihnini sürekli olumsuz, sabotajcı düşüncelerle meşgul etmek yerine dikkatini farklı bir yöne çekebilmek önemli bir beceridir. Böylece olumsuz döngüleri zayıflatabilirsin. Dikkat dağıtıcı aktiviteler için de fiziksel egzersizler burada devreye giriyor. Yaratıcı hobiler en basit örneğiyle mesela müzik dinlemek zihinsel yükü hafifletir. Meditasyon ve nefes egzersizleri ana odaklanmana ve düşünceleri biraz olsun uzaklaştırmana yardımcı olur. Zihninin seni sabote etmesini engellemek uzun süreli ve özveri gerektiren bir süreçtir. Bu yolculukta karşılaşacağın engeller seni pes ettirmemeli. Kendine karşı nazik olmak, her adımda ilerlemeyi fark etmek ve destek almaktan çekinmemek en büyük güç kaynaklarındandır. Unutma ki zihinsel sabotaj tamamen yenilenebilen, dönüştürülebilen bir kalıptır. Yeter ki farkında ol. Harekete geç ve sabırla ilerle. Böylece daha huzurlu, özgüvenli ve tatmin edici bir yaşam seninle olacaktır. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.